Selamünaleyküm canlar, merhaba abilerim. Satılıkta takım takım yavrulu kuşlarım var. Amacım bunları toplu olarak satmak. Mümkünse. Burada bir takım küllü var. Bakın bu İstanbul'dan getirdiğim artık son kuşlardan. İstanbul'dan Uğur kardeşimin kuşlarından. Yavrulara da güzel bakıyorlar. Böyle oyun kuşu olarak da çok iyi, iddialı kuşlarmış. Damar olarak tavsiye ederim yani arkadaşlar. Yine İstanbul'dan getirdiğim bu sabuniler var. Bunlar da çok iddialıymış. Anne babalar çok iyiymiş. Yani yine bu İstanbul'dan getirdiğim Uğur kardeşimin kuşlarından bunlar da. Şimdi göreceğiniz bu takım farklı kümesten geldi. Bu da Esenler. Esenyalı'dan Özgür kardeşimin kümesinden geldi bu yavrulu takımda. Bunlar da yavrularına güzel bakıyorlar. Burada yavruları. Eşi miski, bir eşi dumanlı. Bunlar da yavrularına güzel bakıyorlar. Bu da Özgür. Esenyalı'dan, İstanbul Esenyalı'dan Özgür kardeşimin kuşları. Özgür'ün bir takım daha kuşu var böyle yavrulu. Onları da göstereceğim şimdi size. Bunları satsam iyi olur. Bunlar dediğim gibi bu iki takım İstanbul Avrupa yakasından Uğur kardeşimin kuşları. Çok, çok methetti bu kuşları. Şimdi Esenyalı'dan Özgür'ün son takımını göstereceğim hep birlikte size.
Bir takım beyaz var yavrusuyla birlikte. Onları göstereceğim. 4 takım yavrulu kuşum var arkadaşlar. 4 takım şu anda yavrulu kuşum var. Tavsiye ederim yani. Özellikle yeni kümes kuracağım diyenler, yeni kümes kuracak arkadaşlar. Bu hali hazırda altları çalışan, yavrularına güzel bakan, iyi kan, güzel kan, fena kan değiller. İyi kan, güzel kan bu kuşları tavsiye ederim. Bir takım da bu beyazlar var arkadaşlar. Bunlar da yavrularına güzel bakıyorlar. Bunların yavruları da yeme düşmek üzere. Bakın kocaman oldular. Bak bunların yavruları da kocaman oldu. Yeme düşmek üzereler maşallah. Bunlar da böyle bir aile. Arkadaşlar bu 4 takım yavrularıyla birlikte hepsi 1000 lira olur. Hepsi 1000 lira olur. Kutuyu ikiye bölerim. Yavruları bir tarafa koyarım. Anaçları bir tarafa koyarım. Zaten takımlar belli, yavruları belli. Size gönderirim. Sapasağlam gönderirim. Kuşlar zaten yani tüylenmiş kuşlar, kendilerini kurtarmış yavrular. Her yere gönderirim bunları. Sıkıntı yok. Kutuyu ikiye bölerim. Anne baba yavruları ezmesin diye. Kuşlar elinize geçtiği vakitte siz de benim gibi böyle ayırırsanız hiçbir sorun olmaz. Hiçbir sorun olmaz. Videoyu lütfen beğenin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.